Arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Skywars'tayım arkadaşlar. Ve hadi bakalım başlayalım. Tam iki ele yapacağım. Benim en sevdiğim ellerden biri derken. Ya manyak mısınız siz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Yarıda kaldılar. Ha, girdik. Ama başlamış. Çıkıyoruz. Hop diyoruz. Böyleyiz. Anam, yanlışlıkla kardeşimin şeyine girdim. Ah, yanlışlıkla kardeşiminkine girdim. Hop. Tamam. Eğer kardeşimle birlikte video çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer yazarsanız çok sevinirim. Ve şunu kapatalım. Hide diyor ya. Bunu kapatalım. Hop. Hadi hadi hadi. Ya abi, Creeper sana, senin kafana kafana vuracağım ha. Ben de bir Creeper olayım. Ah, girdik kesme. Arılı mı hep? Tamam. Eğer bu elde kazanamazsak bir el daha yapacağız. Eğer onda da kazanamazsak videoyu bitireceğim. Ama ikisinde de kazanırsak gene de videoyu bitireceğim. Neden? Çünkü okul var. Okul saati. Biliyorsun. Okullar çok iyi gidiyor. Benimki de aynısı. İsim var lan. Oradan birisinin yürüdüğünü gördüm ama. Hadi bakalım. Şunu giy. Nerede? Şak. Hoppala. Hoppala. Parkurun vakti değil aslında. Çünkü hızlı yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Kömürleri bırakmak için. Aa! Canım gitmedi lan. Ya şu şarkıyı söylemesem olmaz. Bakın. Böyle bir şarkı. Söylemesem olmaz mı derken tam kafamdaki şeyi gördünüz. Orası benim doğma yerim. Of. Manyak itemler çıktı abi. Ya var ya, şu Skywars sıkıyor abi, sıkıyor. Sıkıyor derken sarıyor yani. Ana, ben oradan oraya atlayamam ki. Buradan atlasam ölürüm. Atlamasam ölmem ama. Tam ortasına atlayacağım.
Haydi bismillah. Al şu baltayı. Sokacağım ona, bakın bakın. Bakın sokuş. <laughs> Adam düştü aşağı. Adamı öldürdük. Adam ölmedi mi o? He, ölmüş. Ama orada adam var. Evet, o adama da atlayacağız. Bakayım nasıl bir adammış o. Sen salak adam. Of ya. Abi sesler geliyor. Sesler geliyorsa arkadaşlar bir şey değildir. Ah tamam tamam tamam. Bir el yapmam lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü öyle olması lazım. Saat geliyor çünkü. Benim saatim geliyor. Okul saati. Sokuk. Ha. Aşağı düşmeyeceğim. Ölmeyeceğim onu. Aa! Ha! Tutundum. Tutundum. Aa, aşağı düştüm. <laughs> Biraz daha el yapalım. Bir tane daha ev yapacağım. El yapacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Zıpla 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 zıpla. Eğer video durursa arkadaşlar şeyi gönderirsem, neden? Çünkü lazım video. Hadi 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 hadi. La play desene. Hadi hadi. Eğer bu bölümü burada bitirirsem bana kızarsınız. Çok uzun bir bölüm de olmaz. Hadi hadi birisi girsin, hadi hadi hadi. Çabuk 30 saniye var. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. 3 adam girmiş. 3 adam girmiş. 3 adam. Aslında 3 adam girmiş aynen. 3 adam nasıl çıktı? Sakin olamam. Neden? Çünkü okula gitmem lazım. Nice jump dedi. Yemen bize şey verdi. Yemek verdi. Yay. Orta çıktı başladı. Yay. Man. Oo tamam tamam tamam, mükemmel mükemmel. Eğer video durarsa böyle diye bağırırsam böyle. Görüşürüz, bay bay diyeceğim ben de şimdi. Hadi hadi hadi, çabuk olmamız lazım. Çabuk olmamız lazım. Okul saati. Okul saati şimdi değil aslında da. 2'de gidiyorum ben. Ta 2'de ya. Aslında ben 1.30'da falan gidiyorum. O yüzden sesler gelirse falan üzgünüm. Yapmak istemedim ama. Tamam. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Adamların hepsini öldürmeye çalışacağız. Aa, ne oluyor lan? Adam nereden geldi? Abi nasıl öldürürüz?
Hey sen Creeper. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu bitireceğiz. Çok kısa oldu. Çok fazla kısa oldu. Ama ne yapalım? İki el yapmam lazımdı. O yüzden görüşürüz. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hangi oyunu oynayacağımı söyleyin siz bana. Mesela ne olabilir? Belki uzaktan buluşmada böyle kuzenimle falan oynamayı istiyorsanız, oynamamı istiyorsanız yani hayran haritalar bile çekebilirim yani. Arkadaşlar görüşürüz ve bye bye. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda çok şey istiyorum, küfür istemiyorum. Yoksa var ya öyle bir şey yaparım ki. Neyse. Bir şey ne yapacaksın? Ne yapacaksın hadi? Hadi ne yapacaksın? Onu söylersiniz böyle. Ya ama yani küfür ettiğinizde ne oluyor yani? Onu söyler misiniz? Küfür ettiğinizde ne oluyor? Onu söyle bana. Hadi bakalım söyleyeceksiniz. Görüşürüz. Çok abone gelsin buna. 200 like istiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.